Mustafa Kemal İstanbul'da toplanan Mebuslar Meclisi'ne Erzurum'dan milletvekili seçilmesine rağmen İstanbul'a gitmemiş, fakat bu meclise katılacak milletvekilleriyle yaptığı ön görüşmelerde kendisinin meclis başkanı seçilmesini istemiştir. Mustafa Kemal'in bu isteğinin bir iki üç amaçlarından hangilerine yönelik olduğu savunulabilir. Mustafa Kemal bu süreçte kendisinin meclis başkanı seçilmesini isteyerek gerektiğinde meclisi İstanbul dışında toplama imkanını elde etmeye çalışmıştır. Bu mümkün olmamış fakat Mustafa Kemal'i dinlemeyip Mebuslar Meclisi'nin İstanbul'da toplanmasına karar veren İstanbul hükümeti de yanlış yaptığını kısa bir süre sonra anlamıştır. Nitekim Mebuslar Meclisi Misak-ı Milli kararlarını almış. Bu kararların öğrenilmesi üzerine de İstanbul İtilaf Devletleri tarafından işgal edilmiştir. Yalnız üçüncü öncülüğün yer aldığı C seçeneği doğru cevap.